Merhaba. Bugünkü detaylı incelememizde diş implantları var. Ve tabii implant başarısı için çok kritik bir konu: kemik greftleri. Elimizde tam 41 tane bilimsel çalışmayı analiz eden bayağı kapsamlı bir derleme bulunuyor. Amacımız ne? Sizin için bu derlemeden en can alıcı noktaları çıkarmak. Hangi kemik grefti materyalin niye daha iyi, başarı oranları ne alemde, bunlara bakacağız. Şimdi implantlar genelde başarılı, evet. Ama çenede yeterli kemik yoksa o zaman işler biraz karmaşıklaşıyor. İşte tam bu noktada kemik greftleri devreye giriyor. Haydi bu konuya bir girelim bakalım.
Evet, aynen öyle. Kemik eksikliği dediğimiz durum, yani travma sonrası olabilir, diş eti hastalıkları, periodontitis yüzünden olabilir ya da başka çene sorunları. Bunlar kemiği azaltabiliyor. Bu da implantı yerleştirecek sağlam bir temel bırakmıyor ortada. Kemik augmentasyonu dediğimiz bir işlem var. Yani kemik miktarını arttırıyoruz. Bu engeli aşmak için sıkça kullanılıyor bu yöntem. Bu derlemede işte tam olarak farklı greft materyallerinin bu süreçte ne kadar etkili olduğunu karşılaştırıyor. Yani hangisi implantın kemikle kaynaşması, uzun ömürlü olması için daha iyi sonuç veriyor, onu anlamaya çalışıyor.
Derlemede birkaç farklı greft türünden bahsedilmiş. Mesela kişinin kendi vücudundan alınanlar var, otogreftler.
Evet, otogreftler.
Sonra başka bir insandan alınan allogreftler, sığır gibi farklı bir türden elde edilen ksenogreftler ve bir de seramik gibi sentetik yani alloplastik materyaller. Bir de kan ürünleri ve bunların diğerleriyle karıştırıldığı kompozit greftler de varmış. Peki bu türler arasında ne gibi temel farklar var? Niye biri diğerine tercih ediliyor mesela?
Çok doğru bir soru. Şöyle ki, her birinin kendine göre avantajları, dezavantajları var tabii. Otogreftler, yani kişinin kendi kemiği, genelde altın standart olarak görülür. Neden? Çünkü kemik oluşumu için gereken üç temel şeye sahip. Birincisi osteokondüktivite, yani yeni kemiğin üzerinde büyüyebileceği bir iskele sunuyor. İkincisi osteoindüktivite. Bu da kemik yapımını tetikleyen sinyaller, proteinler içerdiği anlamına geliyor. Üçüncüsü de osteogenezite, yani içinde canlı, kemik yapabilen hücreler barındırıyor. Bu üçü bir arada olunca tabii çok etkili oluyor.
Anladım. Diğerlerinde bu özelliklerin hepsi yok o zaman.
Sadece biri veya ikisi bulunuyor. Mesela ksenogreftler iyi bir iskelet sunabilir, yani osteokondüktif olabilir. Ama kemik yapımını tetikleyen sinyalleri ya da canlı hücreleri içermezler. Çalışmaların başarıyı nasıl tanımladığı da önemli tabii. İmplant oynuyor mu, oynamıyor mu? Etrafında enfeksiyon var mı? Ya da belli bir seviyenin üstünde kemik kaybı olmuş mu? Bunlara bakılıyor.
Peki şimdi gelelim en heyecanlı kısma, sonuçlara. Bu 41 çalışma ne bulmuş? 1 ila 5 yıllık takipler sonunda hangi greft türü ne kadar başarılı olmuş? Rakamlar bayağı ilginç. Mesela en sık kullanılan tür olan blok greftler ki çalışmaların %65'i bunu incelemiş, %91,5 başarı göstermiş ama sağ kalım oranı %75.
%75 sağ kalım.
Evet. Kan türevleri de %91,5 başarıda ama sağ kalım daha yüksek, %96,7. Kompozit greftlerde başarı %80,9, sağ kalım %94,2. Ama asıl şaşırtıcı olan şu, ksenogreftler ve partikül greftler. İkisi için de hem başarı hem de sağ kalım oranı %100 çıkmış.
Evet, bu %100 oranları ilk duyunca kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Ama burada çok dikkatli olmak lazım. Çok önemli bir detay var. Ksenogreftleri ve partikül greftleri inceleyen çalışma sayısı gerçekten çok az. Yani toplam çalışmaların sırasıyla sadece 2,3'ü ve %7'si kadar.
O çok düşükmüş gerçekten.
Evet, çok düşük. Dolayısıyla bu mükemmel görünen sonuçların hani genele uygulanabilir olup olmadığını söylemek için elimizde yeterli veri yok aslında. Daha fazla, daha büyük çaplı araştırmalara ihtiyaç var bu konuda. Bu noktayı akılda tutarak derlemenin genel çıkarımı aslında şu yönde. Mevcut kanıtlara bakıldığında kişinin kendi kemiğinden alınan otolog blok greftler, kompozit greftler ve kan türevleri birçok vaka için hala güvenilir ve sık tercih edilen seçenekler. Özellikle blok greftlerin 3-5 yıllık takiplerde gayet tatmin edici sonuçlar verdiği görülüyor.
Peki o zaman blok greftler madem bu kadar sık kullanılıyor, sağ kalım oranı neden %75'te kalmış olabilir diğerlerine kıyasla? Yani başarısızlık nedenleri hakkında ne biliyoruz? Neler ters gidebiliyor?
Güzel bir soru. Derleme buna da değiniyor tabii. Greft başarısızlığının yaygın nedenleri arasında birkaç şey sayılıyor. Mesela greftin yerine tam olarak yerleştirilememesi ya da iyi sabitlenememesi ya da operasyon bölgesinde enfeksiyon gelişmesi, yaranın açılması gibi cerrahi ile ilgili faktörler var. Bir de hastaya bağlı risk faktörleri var tabii. Mesela sigara kullanımı gibi. Bunların da başarıyı olumsuz etkilediği belirtiliyor. Belki de blok greftlerin hani daha büyük hacimli olmaları veya cerrahi tekniklerinin biraz daha hassasiyet gerektirmesi onları bu tür komplikasyonlara karşı bir tık daha duyarlı hale getiriyor olabilir. Bu da sağ kalım oranını etkileyebilir tabii.
Anlıyorum, mantıklı. Peki tüm bu bilgileri şöyle bir toparlarsak, sizin için ne ifade ediyor?
Bu derlemeden alınacak ana mesaj ne olmalı dinleyicilerimiz için?
Şöyle özetleyebiliriz sanırım. Eğer diş implantı yapılacak bölgede yeterli kemik yoksa, bunu artırmak için birden fazla greft seçeneğimiz var. Bunu bilmek önemli. Ama her seçeneğin başarı ve uzun vadedeki sağ kalım oranları farklı. Şu anki verilere göre kendi kemiğiniz yani otogreft, kompozit materyaller ve kan türevleri yaygın kullanılan ve genelde iyi, güvenilir sonuçlar veren seçenekler arasında. Hayvan kaynaklı greftler, ksenogreftler veya işte o sentetik partikül greftler, evet, ilk verilerde çok umut vadedici görünüyor, %100 başarı gibi ama bu iddiaları doğrulamak için kesinlikle daha fazla kanıta, daha çok çalışmaya ihtiyacımız var.
Yani bu bilgiler ışığında eğer siz de bir implant tedavisi düşünüyorsanız, diş hekiminizle kemik greft seçeneklerini konuşurken artık daha hazırlıklısınız demektir. Hangi materyalin ne gibi avantajları, dezavantajları var, sizin özel durumunuz için başarı beklentisi ne olabilir? Bu konularda daha bilinçli sorular sorabilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Hatta üzerine biraz daha düşünmek için şöyle bir soruyla bitirebiliriz belki. Ksenogreftler ve partikül greftlerle ilgili bu heyecan verici ama dediğimiz gibi henüz sınırlı veriler var ya. Bu durum gelecekteki araştırmaları nasıl yönlendirmeli? Yani hangi tür karşılaştırmalı çalışmalar yapılmalı ki hem klinik başarıyı, hem maliyeti, erişilebilirliği, hem de tabii hastaya özgü faktörleri en iyi şekilde dengeleyip bize işte ideal greft materyali budur diyebilecek daha net bir cevap versin. Bu bence cevaplanması gereken önemli bir soru olarak önümüzde duruyor.